Sevgili gençler, hepinize merhaba. Mutfakla ilgili önemli bazı kelimeler görmüştük, bazı fiiller. Örneğin boil haşlamak, grill ızgara yapmak, fry yağda kızartmak gibi. Bunlardan sonra da sizin için ayrı bir başlık açtım. Tatlar, yani ekşi, yağlı, tuzlu, sütlü, baharatlı, bunlar nasıl söylenir? Şu an onları inceleyeceğiz. Hadi başlayalım. Resimdeki ufaklığa dikkatlice bakalım. Sour. Sour kelimesi tabii ki anlaşıldığı üzere ekşi demek. Devam edelim. Sweet. Sweet tatlı demek. Evet, doğru bildiğin. Milky ne demek? Milky sütlü. Zaten Y takısını attığın zaman milk de neydi? Süt demekti. Aynısı bu kelime için de geçerli. Salty. Salty tuzlu demek. Y'yi attığında sadece salt tuz demek biliyorsun. Belki bu kelime senin için biraz farklı gelecektir. Greasy. Greasy kelimesi yağlı demek. Spicy. Evet, sol taraftaki resimde ne görüyoruz? Birçok baharat. Spicy dediğimizde baharatlı demiş oluyoruz. Ve son olarak bitter. Bitter normalde arkadaşlar acı demek. Ama tabii biz daha çok günlük hayatta bitter kelimesini ne olarak biliyoruz? Bitter chocolate, yani bitter çikolata diyoruz. İşte bu daha koyu çikolata anlamında kullanılıyor. Lakin gerçek anlamı neymiş ya da bu ünitedeki anlamı bitter acı olarak karşımıza çıkacak. Evet gençler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.